Bin Avrasya Fuarı Tezmaksan standından herkese merhaba. Bugün sizlere Cubebox'ın Rotary Table modelinin yeni ürün gamına giren vidalı milli yapısından bahsetmek istiyoruz. Vidalı milli yapıda iki palet bulunmaktadır. Paletlerde iki adet servo motor bulunmakta ve silindirik ve kare parçalar miller vasıtasıyla istiflenmektedir. Robot en üst parçaları aldıktan sonra vidalı miller parçanın boyları kadar aşağıya inip robot aşağıdaki parçadan makinelere yükleme boşaltma işlemine devam etmektedir. Sistemimizde robot çalışırken operatörler ön paletten yükleme boşaltma işlemini yapabilmektedir. Bu sayede sistem duruş olmadan çalışmaya devam etmektedir. Sistemde kendi geliştirmiş olduğumuz C++ tabanlı Robocam yazılımını kullanmaktayız. Bu sayede operatörlerin herhangi bir şekilde robot programlama bilgisine ihtiyaç duymadan tamamen parçaların çap ve boy bilgisini girdikten sonra DXF datasını attıktan sonra robota gidecek koordinatları Robocam yazılımı göndermektedir. Sistemimizde ayrıyeten bir adet boşaltma kasası kullanmaktayız. Makinelerde işlenilen parçalar boşaltma kasasına robot tarafından aktarılmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.